Yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Bugün yeni bir asker savaşı videosu çekeceğiz. Bu sefer yeşiller yok. Sarılar. Görüyorsunuz. Burada da maviler var. Mavilerin kalesi küçük çünkü yeterli Lego yoktu. Evet arkadaşlar, başlayalım. Kaleyi bize verin sarılar. Biz sizi yeneriz. Bir dakika arkadaşlar. Hadi oradan mavi, hadi oradan maviler. Bizim kalemiz daha gelişmiş ve biz sizden daha kalabalığız. Eşitiz. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Neyse neyse. Hadi savaşalım da görelim kim kazanacak. Tabii ki biz. Hayt. Bir kendinize bakın, bir de bize bakın. Şimdi görürsünüz. Başlayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sniper'cı hala şuradakilerini. Okey. Oh, ateş. Oh. Onları kötü yere koymuştuk ya. Üstümüze de düşüyorlar komutanım. Kaç askerimizin belini kırdılar. Ateş. Ne yaptım, devam edeceğiz. Oh shit. Lanet olasılar. Kaç askerimizi üst üste düşürdüler. What the? Kimse ateş etmiyor. Ne oldu acaba? Askerler tırmanın. Sizler düzeldin hemen. Evet arkadaşlar, savaşa yeniden devam ediyoruz. Sarılar, askerler aferin, iyi tırmandınız. Bakalım sayımız iyi iyi. Şu anda aşağıda kimse ölmedi ama yukarıdan bayağı adamımız öldü. Çok fazla askerimiz öldü efendim. Birçoğun boynu kırıldı, öldü. Boş verin. Hemen şunları öldürelim. Okey, ateş. Oo, sniper'cı çıkarmışlar. Hemen şunu hallet. Iskaladım. Lanet olsun. Oo. Çık çık. Oh shit. Ateş. Çık çık. Oo. Çık. Vurdum onu. Aferin asker. Devam devam. Oh my god. Çık çık. Ne yapacağız efendim? Bilmiyorum askerler. Gerçekten kalemiz çok kötüymüş. Bomba atın oraya. Ateş. Boom. Oh, kalelerinin küçük bir parça kırıldı. Zaten sağlam olmayan parçalardan. Çık çık. Oh, sniper'ımızı düşürdüler. Vurun. Wow, bu da kim vuruyordu bizi? Aşağıda ateşe devam. Boom. Oh, kalemiz yıkıldı. Çık çık. Lanet olsun. Çık çık.
Komutanım öldünüz mü? Hayır. Belli etme lan. Bayılmış gibi yapıyorum. Haydi çık. Çık çık. Kalelerini ele geçirmek için birkaç asker gerekiyor. Birkaç asker gerekiyor. Hücum! Ben şimdi şunu halledeyim komutanım. Çık çık. Of. İyi atıştı asker. Sen. Ya sen. Sen niye uyuyorsun lan? Komutanım başıma adam düştü. Hadi neyse. Git, git bakalım. Çık çık. Kimse gözükmüyor efendim. Hı? Bu da ne? Bunda hiç kan izi yok. Oh shit. Çık çık. Dur. Tamam, teslim oluyorum. Geber. Hayt. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun beğenip like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. İyi günler ve görüşürüz. Bye.